Akşam olmuş, uzun ve yorucu bir günü geride bırakmışsınız. Kendinize şöyle huzur veren bir fincan papatya çayı hazırlayıp rahatlamak istiyorsunuz. Suyu kaynatıyorsunuz, poşeti fincana atıp o fokur fokur kaynayan suyu üstüne döküyorsunuz. Birkaç dakika sonra da şifa niyetine yudumlamaya başlıyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Eğer cevabınız evetse, maalesef o bir fincan çaydan beklediğiniz faydanın büyük kısmını kendi ellerinizle yok ediyor olabilirsiniz. Çünkü o fincandaki huzur, şifa ve aroma, siz suyu döktüğünüz ilk anda buharlaşıp gidiyor olabilir. Büyük yanılgı, şifalı çay neden etki etmiyor? Bitki çaylarını sıradan bir sıcak içecek gibi hazırlamak, onlara yapılabilecek en büyük haksızlıklardan biridir. O özenle kurutulmuş papatya çiçekleri, ıhlamur yaprakları, mis kokulu naneler, içlerinde uçucu yağlar, flavonoidler ve şifa kaynağı bileşenler taşır. Ama dikkat, bu bileşenler çok hassastır. Kettle'dan yeni çıkmış 100 derecelik kaynar suyu doğrudan üstlerine döktüğünüzde, o değerli uçucu yağların çoğu anında buharlaşır. Sonuç mu? Sadece sıcak bir su. Yani içiyorum ama bir etkisini görmüyorum diyorsanız sorun bitkide değil, demleme yönteminizdedir. Altın kural 1. Narin bitkiler kaynatılmaz, sadece demlenir. Bitkinin hangi kısmını kullandığınızı bilmek çok önemlidir. Eğer papatya, nane, ıhlamur gibi yaprak veya çiçek kısımlarını kullanıyorsanız onlara nazik davranmalısınız. Bu tür bitkiler asla kaynatılmaz, sadece demlenir. Yöntemin adı infüzyon. Nasıl mı yapacaksınız? Suyu kaynatın ama hemen kullanmayın. 1-2 dakika bekleyip sıcaklığın 85-90 dereceye düşmesini sağlayın. Sonra bitkinin üzerine dökün ve fincanın kapağını mutlaka kapatın. Bu uçucu yağların buharlaşıp kaçmasını önler. Papatya çayı. Bir tatlı kaşığı kuru papatyayı fincana alın, dinlenmiş sıcak suyu ekleyin, üzerini kapatın. 5-10 dakika sonra şifa dolu çayınız hazır. Ihlamur çayı. Bir tutam ıhlamur çiçeği ve yaprağını fincana koyun, dinlenmiş sıcak su ekleyin, üzerini kapatın, 10 dakika demlensin. Tadı da şifası da yerinde olur. Ada çayı. Birkaç yaprağı fincana alın, 5-7 dakika dinlenmiş sıcak suda bekletin, üzerini mutlaka kapatın. Ancak unutmayın, adaçayı güçlü bir bitkidir. Hamileler ve kronik hastalar mutlaka doktora danışmalıdır. Nane çayı. Taze ya da kuru nane yapraklarının üzerine 85-90 derecelik su dökün, üzerini kapatın, 5 dakika demleyin, o ferahlatıcı mentol etkisinin fincanda kaldığını göreceksiniz. Kural basit. Narin yapraklar ve çiçekler kaynatılmaz, üstü mutlaka kapalı şekilde demlenir. Altın kural 2. Sert kökler ve kabuklar kaynatılır. Her bitki nazik değildir. Bazı bitkiler şifalarını öyle derinlerde saklar ki onları ortaya çıkarmak için kaynatmak gerekir. Bu yönteme dekoksiyon denir. Eğer çayınız zencefil gibi köklerden, tarçın gibi kabuklardan veya sert tohumlardan yapılıyorsa demlemek yetmez. Zencefil çayı.
Bir parça taze zencefili dilimleyin, soğuk suyla birlikte cezveye alın. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısın, 5-10 dakika yavaşça kaynatın. Tüm şifası suya geçecektir. Tarçın çayı. 1-2 adet çubuk tarçını soğuk suyla cezveye koyun, kaynatın. Ardından 10-15 dakika kısık ateşte tutun. Tarçının kan şekerini dengeleyen o tatlı özü tam olarak suya geçsin. Unutmayın, narin çiçekler demlenir, sert kökler ve kabuklar kaynatılır. Bu iki yöntemi karıştırmak, şifayı kaçırmak demektir. Yaygın hatalar. Bu noktalara dikkat. 1. Aşırı tüketim. Doğal zararı olmaz demek yanlıştır. Günde 2-3 fincandan fazlası karaciğer ve böbrekleri yorabilir. Papatya alerji yapabilir, sinameki bağırsak tembelliğine yol açabilir. 2. Rastgele karışımlar. Aktardan bitkileri karıştırmak cazip gelebilir ama bu tehlikeli olabilir. Bazı bitkiler birbiriyle etkileşime girip toksik etki oluşturabilir. Uzman karışımları tercih edin. İlaç etkileşimleri. Kan sulandırıcı, tansiyon, kalp veya diyabet ilacı kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Zencefil ve papatya kan sulandırıcılarla etkileşebilir. Adaçayı bazı ilaçların etkisini değiştirebilir, meyan kökü ise tansiyon hastaları için risklidir. Unutmayın, bitkiler de tıpkı ilaçlar gibi vücudumuzda kimyasal etki yaratır. Son söz, en çağrı. Artık biliyorsunuz, her bitki aynı muameleyi istemez. Nazik yapraklar ve çiçekler demlenir, güçlü kökler ve kabuklar kaynatılır. Bu iki altın kuralı uyguladığınızda içtiğiniz her fincan çay sadece lezzetli bir içecek değil, aynı zamanda gerçek bir şifa kaynağına dönüşür. Eğer bu bilgiler size faydalı geldiyse, videoyu beğenmeyi ve bitki çayı seven arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Peki siz hangi çayı yanlış demliyormuşsunuz? Papatya mı, zencefil mi, yoksa başka bir bitki mi? Yorumlarda buluşalım, birlikte öğrenelim. Afiyetle, şifa olsun.